Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, nefis bir tatlı baklava yufkalı kadayıf sarma tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için öncelikle şerbetini hazırlayalım. Şerbeti için tencereye 3 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı su, 1 dilim limon suyunu sıkıp kendisini de içine atalım. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Şeker eridi, kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşe alalım. Orta ateşte 25 dakika kaynatalım. Şerbeti soğumaya bırakalım. 250 gram yaş kadayıf kullanıyorum. Kadayıfları tel tel ayıralım. Bıçakla keselim. Yapışan kadayıflar varsa tel tel olana kadar ayıralım. Borcama alalım. 200 gram tereyağı eritelim. 1 çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Ve üzerinde köpüklü olan kısmıyla birlikte yağın yarısını kadayıfların üzerine dökelim. İyice karıştıralım. Kadayıfların her tarafına yağın gelmesini sağlayalım. Üzerindeki köpüklü kısmı kadayıfın içinde kullandım. Eğer tatlının üzerinde kullanırsanız fırında kızarırken üzerinde yanıklar oluşur. Kadayıfımız hazır. Baklavalık yufkamı açtım. Toplamda 8 tane baklavalık yufka kullandım. Baklavalık yufkanın üzerine ıslak bezle mutlaka örtelim. Çok çabuk kuruyor çünkü. 2 tane baklavalık yufkayı üst üste alalım. Üzerine kalan yağımızdan biraz sürelim. Üzeri için de çok az yağ ayıralım. Üzerine de yağ süreceğiz. Yufkaların üzerine çok fazla yağ sürmenize gerek yok. Zaten kadayıflar yeterince yağlı. Yufkanın uç kısmında 4 parmak boşluk kalacak şekilde kadayıfları yerleştirelim.
Yapışan kısımlar varsa yine ayıralım. Kadayıflarımız tel tel ayrılsın. Üzerine rondoda iri çekilmiş ceviz serpelim. Böyle bol bol ceviz serpebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Ceviz yerine isterseniz fıstık veya fındık da kullanabilirsiniz. Rulo şeklinde saralım. Uç kısmına tekrar yağ sürdüm. Bu şekilde kolaylıkla yufka yapışıyor. Kesme tahtası üzerine alalım. Yaklaşık 2 parmak genişliğinde keselim. Bütün yufkaları bu şekilde hazırlayalım. 32'ye 22 santimlik dikdörtgen borcam kullandım. Borcama yerleştirelim. Kalan yağı üzerine sürelim. Dibinde kalan sütlü kısmı kullanmıyorum. Bu tatlının üzerinde fırında yanar. Kalan yağı yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 150 derecelik fırına verelim. Benim fırınımda 30 dakikada pişti. Bu şekilde güzelce kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkarıp 10 dakika bekletelim. 10 dakika beklettiğimiz tatlımıza soğumuş olan şerbeti verelim. Şerbetin kıvamını görüyorsunuz. Çok sulu bir şerbet değil, böyle koyu kıvamlı bir şerbet hazırladım. Her bir tatlının üzerine gelecek şekilde şerbeti dökelim. Tatlımız şerbetini çekip iyice soğuyana kadar bekletelim. Tatlım iyice soğudu, şerbetini çekti. Birkaç dilim çıkarıp sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum.
Çıtır çıtır baklava yufkalı kadayıf sarma tarifimiz hazır. Tatlımızı servis etmeden önce ters çevirelim. Alt kısmında kalan şerbet, üst kısmındaki o kuru kalan kısımları lezzetlendirecek. Üzerini ben Antep fıstığıyla süsledim. Eğer isterseniz Hindistan cevizi veya cevizle de üzerini süsleyebilirsiniz. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık. Kadayıflarımız şerbetini tam kıvamında çekmiş. Hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.